Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Biliyorsunuz IMF Türkiye ile ilişkilerini sıkılaştırdığını ve devam ettiğini söyledi. Tabii ki biz zaten IMF'in ortaklarından, ortağı olan ülkelerden birisiyiz. Canlarım, IMF'ten büyük ihtimalle kredi almak durumunda kalacaklar. Bana öyle geliyor. Ama benim düşüncem bu konuda belli. Bir kez daha söyleyeyim. Ben kredi alınmasından taraf değilim. IMF'le her türlü ortaklığın, işbirliğinin yapılmasından yanayım. Ancak IMF'in de bize burada vermesi gereken kefalet. Yani bizden alacaklı olan bankalara, küresel sermaye sahiplerine, finans dünyasına, Türkiye'ye bir 5 sene dokunmayın. Bu SARS'tan dolayı da paranızı da garanti almak istiyorsanız Türkiye 5 sene düşük faizle borçlarını erteleyiniz demesinde sayısız fayda var. Göreceksiniz o zaman Türkiye bazı şeyleri, ekonomiyle ilgili sorunlarını çok kolay çözecektir diyorum ama sonra aklıma AKP Genel Başkanı ve damadının yönettiği bir ekonomi geliyor. Birden umut ışıklarım sönüyor daha doğrusu. Ama onların da bundan sonra bu ekonomiyi kendi zihniyetleriyle götüremeyeceklerini gördüğünü zannediyorum. Ya bırakacaklar, yapanlar gelecek, ya bir erken seçime gidilecek. Ama mutlaka bir şeyler olacak. Çünkü Erdoğan ve Berat Albayrak ne kadar iyi niyetli olurlarsa olsunlar, ekonomi yönetmeyi bilmiyorlar. Bilmedikleri için bu hale geldik. Zamanında inatlaşmasaydılar, inanın biz bu krizde bile çok daha az hasar görecektik. Ama şimdi ihracat beklenti gördünüz %37,5. %37,5. Bu ne demek ya? %62,5 çöküş. Umutluyum be. İnanın umutluyum. İnanın her şeyin güzel olacağına inanıyorum. Siz öyle felaket tellallığı yapanlara bakmayın. İşte Avusturya bir hafta 10 gün içinde dükkanların çoğunu açacağını ve sokağa çıkma yasağını kaldıracağını söyledi. Almanya aynı hazırlığı yapmak üzere. İtalya'da ölümler bu sefer de dramatik olarak aşağı doğru gitmeye başladı. İspanya'da da önümüzdeki günlerde göreceksiniz. Çok iyi haberler gelmeye başlayacak. Bütün dünyadan, Amerika'dan da gelecek. Ben buna eminim. Aşı falan beklemeden insanlar ilaçlarla aynı grip gibi, hatta zatürre gibi iyi bir bakımla evlerinde mesafeli durarak, kendilerine hizmet edenlerle mesafeli durarak, hapşırmalarına dikkat ederek, soluk alıp vermelerine dikkat ederek bu hastalığı yeneceğiz. Ha sonra bu hastalık bizim bedenimizde kalacak ama o hastalık bedenimizde, o virüs bedenimizde kaldığında da bedenimiz o virüsle başa çıkacak yeni kendi virüslerini yetiştirmiş olacak. Evet. Dünya hep bir savaş halinde. İnsanlar da savaş halinde. Kendi içlerinde. Onlar da virüsleriyle savaşıyorlar. Onlar da gelen düşman virüse karşı dost virüs üretiyorlar. Hiç merak etmeyin. Bunu da başaracağız insan olarak. İnsanlık çok daha iyiye gidecek. Tembel insanlar vardır, tembel. Sadece beklerler. Biliyorsunuz değil mi? Ama artık hani o Giges'in yüzüğünde anlatmıştım hatırlıyorsanız. Kolaylıkla hayata tutunmak isterler. Kolaylıkla, rahatça. Ama o da olmuyor. Nimet varsa külfet de olacak. Külfet olmadan nimet olmayacak. Rahmetli babacığımı çok sevdiğim bir lafıydı. Ben onun gibi söylemeyeceğim. Eğer diyordu, öpüyorsan cevriyeyi, çekeceksin ceremeyi. Öyle. Canlarım, güzellerim benim. Babam nasıl mı söylüyor? Ya ne bileyim işte erkek kısmı bunu nasıl söylediğini bilirler herhalde. Kaba, evet kaba ama babacığım bunu sırf alegori olsun diye, teşbih olsun diye söylerdi. Kabalık olsun diye söylemezdi. <laughs> İngiliz Dışişleri Bakanı ile Hitler, İkinci Dünya Savaşı'ndan önce oturmuş sohbet ediyorlar. O sırada gazetecinin biri Hitler'e bir soru soruyor. Diyor ki, efendim bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz? Hitler son derece ciddi ve sert bakışlarla cevap veriyor. 50 bin Yahudi ve bir de bisikletçi öldüreceğim diyor. Gazeteci şaşırıyor. Bisikletçiyi neden öldüreceksiniz diyor. Hitler yanındaki İngiliz Dışişleri Bakanı'na dönüyor. Size söylemiştim diyor. Yahudiler kimsenin umurunda değil. Onlar bir bisikletçinin öldürülmemesini istiyorlar sadece. Faşizm buydu. Sistem oydu. Her sistemin kendine has, acımalı, acımasız, berbat, iğrenç, vahşi bazı kuralları var. Kötü kurallar ama var. Faşizmin kuralları da bu. 50 bin Yahudi'yi öldürmeyle bir bisikletçiyi öldürme arasındaki fark. 50 bin Yahudi öldürmüş. İstatistiki bir rakam. Bir bisikletçi mi öldürecek? Eyvah, hemen soruyorlar. Bisikletçinin günahı ne? Yahudinin günahı ne diye soran bile yok. Çünkü artık öyle alışıyorlar. Bir alışkanlık haline geliyor. Yahudileri öldürmek normaldir. Semitizm ne kadar berbatsa canlarım, antisemitizm de o kadar berbattır. Bir Yahudinin Yahudi ırkçılığı yapması ne kadar tehlikeli, ne kadar iğrençse, bir başkasının da Yahudi düşmanlığı yapması, Yahudi ırkının öldürülebileceğini düşünmesi o kadar iğrenç ve o kadar vahşidir canlarım.
Dünyaya baktığınız zaman bütün milliyetçi partilerin, Hitler'in partisinde tabii, bakmayın siz nasyonel sosyalist falan dediklerine. Her sosyalist, milliyetçi sosyalist bilhassa nasıl sol bir sosyalist bir hümanizm anlayışına sahip olabilir? Değildi tabii. İkinci Dünya Savaşı'nda milyonlarca milyonlarca insanın öldürülmesine ve ölmesine sebep oldu. Canlarım, sistemler, sağcı sistemler, faşist sistemler ne yazık ki böyledirler. Devletten bir şey beklemekle devlete bir şey vermek sağcılarla solcular arasında çok farklı anlamlar ifade eder. 1961 yılında kabul edilen anayasamız, yani 27 Mayıs 1960 ihtilalini yapan askerlerin ısmarladığı ve kabul edilen anayasa ki %66 oyla kabul edilmişti aklımda kaldığı kadarıyla. Anayasa demokratik laik sosyal hukuk devleti tanımını getirmişti. 12 Mart muhtırası dahi anayasamızdan sosyal devlet ilkesini kaldıramadı. 12 Eylül'de kaldıramadı. Sosyal devlet ilkesi anayasamızda bizim var ama Cumhuriyet demokrasi tarihimizde, yani 70 senelik demokrasi tarihimizde ülkemizde yaklaşık 60 sene ülkemizi sağcılar, yani milliyetçiler, yani muhafazakarlar yönettikleri için sosyal devlet anlayışları CHP'nin ya da diğer sol partilerin sosyal devlet anlayışı gibi değildi. Onlar sosyal devlet anlayışını daha ziyade özel sektöre yardım etmek olarak anladılar. Biz özel sektöre para veririz, devletin kaynaklarını veririz, bütçesinden aktarırız, karşılıksız para basarız, veririz. Onlara ucuz ham madde veririz ve onların sermaye birikimini sağlarız. Onlar da diğer halklara, fakir fukaraya, garip gurebaya iş verirler. Bizim işverenlerimiz de bunu sevdi. Ama doğru olan bu değildi. Bu yanlıştı. Askeri darbeler bunu düzelttiler mi? Hayır. Ama buna rağmen de sosyal devlet ilkesinden vazgeçmediler. Ya Recep Tayyip Erdoğan bile biz sosyal devletsiz diyor. Ama ne yapıyor? İşsizlik fonundaki bütün parayı işverenlere harcıyor. Sosyal devlet bu değil. Sosyal devlet denetçi devlettir. Sosyal devlet emekçilerin işveren karşısında ezilmesine izin ve imkan ve fırsat vermez. Bakınız dün gece Cumhurbaşkanı ve damadı açıklama yaptı. İşten çıkarma yasak. Dün gece değil, çarşamba günü. Ben aynı gece konuşma yaptım. Dedim ki hayır. İşten çıkarmak yasak ama diyorlar ki işverene işçilerini ücretsiz izne gönderebilirsin, sadece çıkışlarını veremezsin. İşverenin canına minnet.
Peki ücretsiz izne çıkan işçiye ne kadar verecek? Öğrendik işte 39 liraymış. Benim sevgilim bana itiraz etti. Ya olmaz öyle şey dedi ya. Peki işveren mi verseydi paralarını? Hayır. Hayır, ona da karşıyım. Hayır. Hiçbir işveren 3 ay işçinin maaşını vererek ama hiçbir şey üretmeden ayakta kalamaz. Bu zaten aynı zamanda da sosyal hukuk devletine de aykırı bir şeydir. Devlet, devlet. Devlet işte böyle günler için vardır. Nerede bizim devletimiz? Bakın Avrupa ve Amerikan devletlerine, Kanada devletine, Japonya, Güney Kore, Avustralya devletlerini görüyor musunuz? Onlar devlet işte. Onlar benim anladığım liberal devlet. Anlatmaya çalıştığım liberal devlet onlar. Bizim devletimiz liberal devlet değil. Bizde hükümet var. Bizde devlet yok. Neden? Çünkü hükümet devletin yapması gereken yardımı kendisi yapmış gibi gösterecek. Devlet yaparsa işin içine bütün diğer siyasi partiler de girecek, halklar da girecek. Oysa hükümet öyle bir şey istemiyor. Hükümet halka mesaj çekecek. Size ben yardım ettim. Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla gidiyor her şey. Farkındasınız değil mi? Bütün koliler Sayın Cumhurbaşkanı'nın adına gönderiliyor. Zavallılar da Cumhurbaşkanı gönderdi zannediyorlar. Nereden buluyor Cumhurbaşkanı o parayı? 7 ay şimdi maaş da alamayacak. Eyvah, nasıl geçinecek? 7 ay. Canlarım, Türkiye'nin içinde bulunduğu bu durumlardan kurtulmasının bir tek çıkar yolu var. O bir tek çıkar yol da insanlarımızı eğiterek doğru ile yanlış arasındaki farkı çözebilecek yeteneğe ulaştırmak. Zekaya ulaştırmak. Başka hiçbir şansımız yok. Çünkü halkımız kimi seçerse seçtiklerinin düzeyi de bileşik kaplar misali seçmenin düzeyinde. Dünyayı, kimin lafıydı unuttum, dünyayı halka benzeyen liderler değil, halklara benzemeyen, onlardan çok üst düzey kaliteye sahip liderler ancak dönüştürebilir ve geliştirebilir. Bakın Türkiye'ye halka benzeyen bir siyasi zihniyet geldi. Türkiye bundan 18 sene öncesinin çok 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 gerilerine gitti. Yaklaştığımız yer neresi? Orta Doğu'nun Müslüman ülkeleri. Ne yazık ki. Ne yazık ki. Düzelecek be. Düzelecek. Enseyi karartmayın. Her şey çok güzel olacak canlarım. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın güzellerim. Hoşça kalın canlarım.